Yunus Emre'nin bir şiiriyle başlamak istiyorum. Ben gelmedim kavga için, benim işim sevgi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim. Yunus Emre bizlere ışık tutan her sözünde bu dünyaya aşk için geldiğini, bir başka sözünde de yaratılandan ötürü yaradanı severim yaradandan ötürü diyerek insanları ayrım yapmadan sevmenin faziletinden bahsediyor. Bir başka büyüğümüz Şeyh Edebali de Osman Gazi'ye söylediği nasihatinde insanı yaşat ki devlet yaşasın demiş. İşte bu nedenle benim ve çalışma arkadaşlarımın öncelikli hedefinin insan sevgisi olduğunu tekrarlamak istiyorum. Yunus'tan öğrendiğimiz bu insan sevgisi ile Tire'yi geleceğe taşımak ve bu şehrin insanlarına güzel günler yaşatmak için bir araya geldiğimizi, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bu ilkeler doğrultusunda çalışacağımızı bilmenizi istiyorum. Sevgili gönüldaşlarım, ben hepinizin tanıdığı bir ailenin evladı olarak Tire'de doğdum. Tahsil hayatım dışında yaşantımın tüm evrelerinde ve çalışma hayatımda bu şehirde yaşadım. Yine hepinizin bildiği gibi 17 yıldır aktif siyasetin içinde yer alarak ilçemize ve insanlarına hizmet etmeye çalıştım. 3 dönemdir yapmış olduğum Tire Belediye Meclis Üyeliği görevim sayesinde belediyecilik konusunda da tecrübe sahibi oldum. Bunun yanında yapmaktan onur ve şeref duyduğum AK Parti Tire İlçe Başkanlığı'nda 4 yıldan beri naçizane yapmaya çalışmaktayım. İlçemizin yönetimine 4 yıldır AK Parti İlçe Başkanlığı görevi yapan bir kardeşiniz olarak ilçemizin yerel yönetimine talip olduğumu huzurlarınızda bir kez daha paylaşmak istiyorum. İlçemiz halkı için önemli olan Sosyal Güvenlik Merkezimizin yerel yönetimin tüm engellemelerine rağmen ilçemize kazandırılmasını Ticaret Odası sayesinde sağladık, başardık. Partimizin ismi Adalet ve Kalkınma Partisi. Ancak ilçemizde adalet ne yazık ki merdiven altında, avukat odası olmayan sağlıksız bir ortamda verilmeye çalışılıyordu. Bu konuya da ağırlık vererek 2011 yılında ihalesini yaptık, inşaatına başladık. 2012 yılında Eylül ayında Adalet Sarayı'nı halkımızın hizmetine sunduk. İsmine yakışır bir şekilde Tire'ye hizmet vermesini sağladık.
Çocuklarımız ve gençlerimiz bizim için çok önemliydi. Bu amaçla depreme dayanıklı olmayan okullarımızın 6-7 tanesini depreme dayanıklı hale getirdik. Ama hiçbir çalışma yapılamayacak olan Merkez Menderes İlköğretim Okulu'nu ve Cumhuriyet İlköğretim Okulu'nu tamamen yıkarak yeni baştan depreme güvenlikli bir şekilde çocuklarımızın hizmetine, kullanımına sunduk. Yine depreme dayanıklı olmayan İlçe Emniyet Müdürlüğü binamızın da inşaatı şu anda devam etmekte. Umut ediyorum bahar aylarında seçim arefesinde yeni binasında Tirelerin hizmetinde olmaya gayret gösteriyoruz. Onun da tamamlanması için gece gündüz durmadan çalışıyoruz. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımızın aldığı kararla artık yurtlarda kalmayacak olan kimsesiz çocuklar için ilçemizde 3 adet sevgi evini açtık. Geçtiğimiz günlerde dördüncüsünün kararı çıktı. Bunlarla ilgili de inşallah 2014 yılının sonuna kadar bu sayıyı 8'e çıkarmayı hedefliyoruz. Sanayicimiz için, gencimiz için önemli olan organize sanayi bölgesindeki yükleme rampasını Sayın Ulaştırma Bakanımız Binali Bey'in talimatıyla geçtiğimiz günlerde inşaatına başladık. Bunun hemen akabinde gümrükleme sahasını da hayata geçirmek için gerekli görüşmeleri yaptık, yazıları yetkililerden aldık. Bu belki kelime olarak böyle bir anda söylenen kolay bir şey ama bu yaptığımız yatırımla Sütaş gibi sadece kendi bünyesinde 700 kişi çalıştıracak bir fabrika tercihini Tire Organize Sanayi Bölgesi'nden yana kullandı. İnşallah Sütaş'ın da inşaatına bu yılın sonunda başlayıp önümüzdeki yılın sonunda faaliyete geçmesini için gerekli görüşmeleri yapıyoruz. Peki bunları yaparken çiftçimizi, köylümüzü unuttuk mu? Hayır, unutmadık. 64 köyümüze başta ilçe başkanı kaymakamımız olmakla beraber birlikte çalışarak öncelikle köy meydanlarını taşlarla döşedik. Şu anda ara sokaklara kadar hizmet vermeye çalışıyoruz. Köylerimizin içme suyu depolarını yeniledik. Kanalizasyon ve altyapı sorunlarını gidermeye çalıştık. Düzenli çalışmalarla ilçemizin sorunlarını tespit ettik. Bu amaçla Ar-Ge Birimimiz Başkanlığı'nda bir komisyon kurarak ilçemizin sorunlarını ve çözümlerini, projelerimizi hazırladık. Bu çalışmaları sebebiyle başta Ar-Ge Başkanımıza ve tüm yönetim kurulu arkadaşlarıma katkı koyan herkese çok teşekkür ediyorum. Değerli gönüldaşlarım, sizlerle birlikte ilçemiz ve ülkemiz için onur duyarak çalışan bir kardeşiniz olarak halka hizmet, hakka hizmettir anlayışı ile bu kenti hak ettiği en iyi noktaya taşıyacağıma sizlerin huzurunda şimdiden söz veriyorum.
Başkan, işte teşkilat! İşte başkan, işte teşkilat! İşte başkan, işte teşkilat!
Bu amaçla adaylık başvurumu dün akşam Sayın İl Başkanımıza teslim ettim. Tabii bunu yapmadan önce de 4 yıldan beri onurla, şerefle sürdürdüğüm ilçe başkanlığı görevimden de istifa mektubumu Sayın İl Başkanımıza tevdi ettim. İnşallah önümüzdeki süreçte hep birlikte çalışarak zannediyorum bir ay içerisinde ilçe belediye başkan adayımız da belirli olacak. Ondan sonra tüm AK Parti ailesi olarak kapı kapı, sokak sokak gezerek çalışmalarımızı anlatmak suretiyle burada bayrağı, belediyenin surlarına AK Parti bayrağını dikeceğimize inancım sonsuzdur. Sizlere güvenim sonsuzdur. Sözlerime Tire Ege'nin özetidir diyerek son verirken hepinize saygılarımı sunuyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum.